Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Bugünkü işimiz uydu merkezi sistem. Arkadaşlar santralimiz arızalanmış. Şimdi söküyoruz santralimizi. Çanağımız da arızalanmış. Elemimiz de arızalanmış. Digiturk elemimiz, şöyle malzemelerimizi aldık. Santralimiz burada. Next Star 10/32. 10 girişli, 32 çıkışlı. Çanağımız da şurada arkadaşlar. Çatı kapağımız da burada. Şimdi santralimizi ilk söküyoruz arkadaşlar. Çatıya çıkacağız. İlk çanağımızı takacağız. Sonra kablolarımızı bağlayacağız. Şimdi videoyu ben durduruyorum. Arkadaşlar montajını yapınca tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kapaktan çıktık şimdi çatıya. Bu da çanağımız arkadaşlar arızalı. Bakın ayar tutmuyor. Dün bayağı bir uğraştı bizi yağmurda. Şimdi arkadaşlar o çanağı sökeceğim ben. Bir tane yerine 90'lık bir çanak takacağım. Şöyle arkadaş, İstanbul Kadıköy Acıbadem'deyiz. Şimdi ben bu çanağı sökme işlemini yapacağım arkadaşlar. Videoyu yine durduruyorum. Hepsini ek yapıp sizlere nasıl montaj yapıldığını hepsini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'ın izniyle sistemimizi kurduk. Alanımız çok dar. Şu kadar alanda yaptık bunu. Sıkıntı yok. Fişimize taktık. Digiturk'ümüz, kablolu TV girişimiz hepsi hazırlandı. Burada Digiturk girişimiz var şöyle. Yani böyle videolar arkadaşlar gelmeye devam edecek. Abonelerimize selamlar buradan herkese. Hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı işler.